Allah'ım ya Rabbim.
Çıldırdılar.
Aa! Aa, siz nasıl hiç böyle cadısınız? Ne? Bırakıyor mu sizi? Bırakıyor mu sizi? Anneniz sizi bırakıyor mu yavrum? Ah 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 ah. E yavrum. E annem. Bıraktım annem. <clears throat> Balım çok ayıp yaptın. Çok ayıp. Şunların haline bak ya. Balım. Annem niye bırakıyorsun onları sen? He? Niye bırakıyorsun? Hemen bağırmaya başlıyorlar sen gidince. Ne? Ne? Ağzınızı yerim sizin. Bir daha çocuklarını bırakma balım. Çok ayıp balım. Annem. <laughs> Çok tatlısınız. Aferin kızıma. Şöyle bir anne olsan ne güzel olacak ya.